Gündemi konuşmaya başlamışken Survivor'la başlayalım mı? Takip ediyor musunuz? Her ikinize de sorayım. Yani Ali abi zaten ediyor ama son zamanlarda takip ediyor musun sen Atakan bu Yunanistan Türkiye'yi?
Yani elimden geldiğince denk geliyorum, evet. Yani takip ediyorum.
Bakıyorsun.
Evde olduğum süreçlerde bakıyorum yani açıkçası. Yani %100 takip ediyorum diyemeyeceğim ama takip ediyorum.
Şimdi şu yorumuma katılır mısınız Ali abi ve Atakan? Türk takımı öyle bir birbirine düştü ki Yunan takımı ile mücadele edemiyor.
Doğru.
Zaten tarih boyunca Türkler hep içten kardeş kavgasıyla göçmüştür ya. Hani bütün Türk devletleri böyle yıkılmıştır. Bunu herkes bilir. Sanki Survivor Türkiye'de bize tarihin bir resmini yaşatıyor. Bir türlü takım olup Yunanistan'da mücadele edemiyor muyuz? Sana sorayım ve Ali abiye.
Hayır abi.
Zor soru Ali abi, sen başla.
Vallahi zor soru değil.
Yok yok değil.
Yani ben bu yılki Survivor ekibini nasıl bir kas çalışması yaptılar, nasıl bir seçim yaptılar, hangi şeylere dikkat ettiler bilmiyorum da yani <clears throat> ilk spor dalında başarılı olmuş, adını duyurmuş kişi için Survivor ideal bir parkur değildir. Yani bir psikolojik olarak o koşullara şimdi her çeşit sporun bir salonda yapılıyor, bir açık alanda yapılıyor ama asgari şartları belli.
Aha.
O şartlarda birbirleriyle yarışıyorlar. Burada gidiyorlar, memleket hasreti var.
Hı hı.
Rekabet her zaman olduğu gibi var. Açlık var, açık havada <coughs> yatıyorlar. O kişileri bir dayanıklık testine sokmaları gerekiyor artık. Yani Survivor'a gitmeden yani sözlü muhabbet sınavlarından çok bence böyle bir testlerden geçip performanslarını görmek gerekiyor. Aksi takdirde performansları çok kötü yarışmacılar var. Yani 4 yarışmaya çıkıyor, 4'te 0. Nasıl milli sporcusun? Nasıl alanında başarılısın? O alanda başarılı ama onun dışında 0.
Tabii.
Hani Yunanlılar çok mu iyi? Yunanların içinde iyileri var. Yunanlılar daha bir takım. Bizde Müjdat Gezen şöyle bir şey söyledi geçenlerde. Survivor'ı izliyorum ben dedi. Bu sayede Türk erkeklerinin kadınlardan daha dedikoducu olduğunu anladım. Hakikaten yani koca koca insanlar yani adada fiskos masası kurulmuş sanki, evlerde vardır öyle fiskos masası.
Evet. Güne gitmiş gibi gün yapıyorlar. Adada gün yapıyorlar ha.
<laughs> Ev etrafın evet.
Kokonat günü. <laughs>
Yani ben kanaatim
En çok kim yapıyor abi bu dedikoduyu? Bu sene.
erkeklerin hepsi yapıyor.
Hepsi.
Türk takımından bahsediyoruz değil mi?
Hepsi yapıyor. Evet evet, Türk takımında.
Peki abi bir ikiye bölündü. Şimdi bir Hikmet, Bora cephesi var. Adanın çoğunluğu, bir de Yusuf, Atakan, değil mi? O da Atakan. Tamam, isimleri çok zor hatırlıyorum ya.
Evet. Bir Atakan daha var.
Cephesi var. Kaan da yanlarındaydı, elendi. Bir ikiye bölünme var. Onlardan hangisini haklı buluyorsunuz ya da nasıl buluyorsunuz? Birbirlerine düştüler ya, kardeş kavgası oldu takımın içinde. Atakan.
Yani herkesin şimdi orada insanları yargılarken orada içinde bulunduğu şartları gerçekten iyi değerlendirmek lazım. Burada söyleyeceklerimi de yanlış anlamasınlar. Her ikiye bölünen iki taraf için de söylüyorum. Normal hayatlarında dışarıya çıktıklarında çok iyi insanlar veya bu yaptıklarını hiç yapmayacak insanlar olabilirler. Ama Survivor insanı gerçekten bozuyor. Burada da önemli olan şey şu. Survivor giden insanı Survivor ne kadar bozmuyorsa en az bozulan orada zaten şampiyon. Dışarıda zaten hemen hemen hepsi iyi insanlar, tamam mı? İçerideki kavgalarda da onların tabii ki içlerinden ne yaşadığını bilmiyoruz ama ben haklı olarak gördüğüm Atakanların tarafını daha haklı görüyorum, daha doğru görüyorum diyeyim. Ama tabii bir zaman bu bir süreç Survivor. Sonuçta orada bir kişi şampiyon olacak. Herkes yine kendi içinde de birbirine yine aynı şekilde düşebilir. Bireysel. Burada sadece yapılması gereken tek bir şey var. Neysen onu göstermek, asla oynamamak. Çünkü oynadığınız zaman en fazla 2 ay oynarsınız, 3 ay oynarsınız. Sonra bir şekilde bir şey ortaya çıkıyor.
Bir, bir buçuk aydan sonra dökülüyor.
He.
Maskeler kesin düşüyor.
Bir de Survivor'ın esas yani Survivor dediğin zaman dünyanın en zor yarışması abi. Bu bir gerçek yani ve bunu en uzun da biz yapıyoruz yani Türkler yapıyor. Diğer Survivor'la kıyasladığın zaman diğer Survivor'larla yine en zoru bizimkisi. Buradaki tek problem şu. Açlık tamam, aç kalabiliyorsun. Problem yok. Özlem, evet özlem yaşayabiliyorsun. Ama bu ikisi bir olduğu zaman insanda büyük bir etki yaratıyor. Survivor dediğin gibi diyorsun ya mesela milli sporcu nasıl hani orada o şekilde geliyor. Survivor'da herhangi bir branşta şampiyon olmuş birisi Survivor'da başarılı olacak anlamına gelmez. Atıyorum tabii ki branştan branşa da değişir ama her sporun yetenekleri ve yapabildirdikleri, insana kattığı şeyler farklı. Onların ne kadarını Survivor'da kullanabilirsin? Bu birazcık değişik ama atıyorum Nihal dediğiniz arkadaşımız X bir arkadaşımızdan, sporcu olandan oyun almıştır yani Survivor'da baktığımızda. Atıyorum ya da ne bileyim kötü olan birisi, hiç sporcu olmayan birisi baktığında işte çok iyi bir sporcu olan, atıyorum en iyisi kim? Nevin Yanıt, tamam mı? Yani olimpiyatçı ve şampiyon. Ondan oyun alanlar da var, tamam mı? Karşısındakine bakıyorsun, atıyorum belki ev hanımı. Survivor öyle bir platform ki o parkurda en delikanlısı 5 saniye önde geliyor yani. Araya 6 saniye açana ben çok nadir denk geldim yani. Bu sebeple Survivor'daki parkuru öyle sporla bence çok birleştirmemek gerekiyor. Survivor'ın yarışan kısmı psikolojik kısmı.
Bu bir psikolojik savaş. Psikoloji ne kadar güçlüyse ya da psikolojik olarak ne kadar kuvvetliysen bence o kadar şampiyon olmaya adaysın. Yani parkursal kısmı ikinci kısım.
Peki bizim Türk takımı niye birbirine düştü?
Bir de karakter önemli.
Niye Yunanistan'la yarışmak yerine Yunanistan takımı çok daha başarılı bu konuda Ali abi. Hatta şöyle yorumlar var. Türkiye'de izleyici olup Yunanistan'ın takımını desteklemeye başlayan seyirciler var. Panoramada da bunu söylediler yani.
Evet, yani bir kırgınlık kızgınlığın sonucu
Orada da duydum. O halde niye bu kadar birbirine düştüler bunlar?
oluyor bu. İşte bu dedikodu yüze başka arkaya başka konuşma, menfaat, yani bunlar.
Tamamen çıkarsal olaylar. Yani adam şampiyon olmak istiyor. Şampiyon olmak adına bugün burada belki Türklüğünü ön planda tutmuyor veya ne bileyim ya diyor ki kardeşim ben bugün oynamıyorum ama ya bu Yunan takımını yenelim diyen birisi çıkmıyor. Bunun denmesi gerekiyor zaten orada. Kendi menfaatlerini, egolarını şeyden ön planda.
Yani yenilelim de bizden biri elensin, ben yazayım onu gitsin mantığı da var.
Tabii. Ben şampiyonluğa daha çok yaklaşayım.
Evet.
Bütün mevzu o.
Ama bunun için önce karşı takımı takım olalım da onları eleyelim. Sonra kendi içimizde bakarız demek gerekmez mi?
Çok erken düştüler abi kendi dertlerine. Şey olması lazımdı.
Ya şimdi İlkay, biz şimdi burada bütün hücrelerimizi çalıştırıp ne kadar fikir dahi üretsek Dominik'teki adaya ulaşamayız.
Çözemeyiz bu sorunu.
Evrene mesaj dahi göndersek.
Evet.
Onun için ya bir
Üzülüyorum ya. Türkiye takımı bir olsa hani bir milli durum var ya.
Abi böyle el ele tutuşup falan böyle dua
Onun için üzülüyorum ben
ya Voltran
etsek.
Survivor'a bu sene.
<laughs>
o bir
Dert oldu bana, doğru yani. Kendi kendinize düşmeyi bırakın da şu takım takım olduğunuzu anlayın. Yunanistan'la mücadele edin diye. Valla bu evet bana biraz fazla dert olmuş olabilir yani.
yani reytingi gittikçe yukarı çıkması gerekirken gittikçe aşağı gidiyor. Bir Acun'un tedbir alması gerekiyor. Nasıl bir formül geliştirir bilmiyorum. Ama bu seyir seyirciyi de küstürdüğü için yani öfkeyle Yunanlılara oy atanlar Yunan'a nasıl oy atıyor?
Aha.
Almanya'dan belki atabilirler veya Avrupa'dan bilmiyorum. Türkiye'den atamaz da.
Şimdi
Çünkü onların SMS'lerini bilmiyoruz. Ya Sakis yaz bilmem neye gönder bilmiyoruz. <laughs>
bakalım ne olacak? Türk takımı güçlü. Bu arada güçsüz yarışmacılarını elemek yerine güçlü yarışmacılarını da elemeye başladı. Yani gidişatı nasıl görüyorsunuz diyeyim, kapatayım.
Yani Survivor'ın öyle bir adaleti yok yani sonuçta orada bir puan çetelesi çıkıp en çok oyun kazanan budur.
Evet.
Tabelaya adı yazılmaz gibi bir kural yok.
Ya gerçek Survivor normal hayatın böyle adaya sıkıştırılmış olan hali yani. Aynı insanları böyle büyütürseniz burada milyonlarca kalabalıklar. Yaşanan olaylar işte birisi arkasından konuşur, birisi kuyunu kazıyor. Birisi onu elemek istiyor, öldürmek istiyor, birisi öyle. Ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple gerçek hayatın aynısı orada şu anda minimal şartlarda açlık ve özlemle beraber yaşanıyor. Ama geçen mesela bir pota olduğunu biliyorum. 3 tane güçlü yarışmacı.
Tabii.
Bana göre orada kaybettiler zaten Survivor.
Evet.
Yani
Bora, Atakan, Kaan.
evet, burada geçmiş olsun yani. Burada zaten Survivor'ı kaybettiler yani. Çünkü birinin de çıkıp demesi gerekiyor kardeşim bunu yazalım, bunu yazmayalım.
Ya ne bileyim bir açık girer çıkar konuşursun ya.
Ya şimdi genelin içinden şimdi şöyle bir yanlış var orada. Şimdi 12 kişi var. 12 kişi de 2 kişi,
Zaten 5'i kız 5 erkek. 5 erkek var abi. 6. O da var.
yani 10 kişi diyelim.
He.
10 kişinin ikisi dokunulmazlık kazanmış.
He.
Birer isim söyleyecekler. Ama onlar da gidip birer isim yazıyorlar orada. Ne oluyor? Onların yazmaması lazım. Çünkü onların bir kişiyi zaten otomatikmen yazdırma hakkı var. Bak bazen 5-4 bakıyorsun, isimler çıkıyor ve 4'e 3. Onların yazdığı bir isim hem orada hem öteki tarafta risk altına giriyor. Halbuki onların hiç karışmaması lazım. Ve bir kural da getirilmesi lazım. Yani haftanın dokunulmazlığı yerine o güne kadar en iyi performansı yapan kişi kimse, oyunlardan en çok kazanan, onun yazılmaması lazım.
Abi zaten şöyle, en iyi adam gittiği zaman oyun kaybedeceksin. Oyun kaybettiğin zaman açsın. Yine kendi menfaatini düşünsen yine en iyi adamı yazmazsın.
Haftanın en iyi performansı Atakan'dı. Atakan'ı başarısızlıkla suçlayarak yazdılar.
Evet.
Atakanlar hep yazıyorlar. Atakan.
Gıcık kapı.
Atakanlar,
<laughs> Bu Atakanlar ne çektiniz
<laughs>
hayır adam haftanın en başarılı performansı çıkıyor istatistiklerde.
be? Atakanlar ne çektiniz?
Evet.
Ve gerekçe olarak yazan kızlardan biri Ecem, yani birileri diyor ki sen çok başarısız olduğun için seni yazıyoruz.
Tabii.
Yani bu izleyicinin aklıyla dalga geçmek değil mi yani?
O da kendi ayağına sıktı, ne yapsın?
Evet.